Göz sağlığında baktığımız rutin kontrollerdeki durum şudur. Öncelikle görme keskinliği muayenesi, göz refraksiyon kırma kusurları yani gözlük muayenesi, göz dibi muayenesi, renk körlüğü testleri ve gözün genel tüm iç ve dış segmentlerini kontrol etmekteyiz. Bu muayeneler yeni doğandan itibaren yapılmakla birlikte her bireyde bir ömür yaşam kalitesini saptaması için önemlidir. Özellikle bazı meslek gruplarında bazı hastalıklar sorun oluşturmaktadır. Ayrıyeten çocukların okul başarısı, sosyal başarıları ve gelecek başarılarını da etkilemektedir. Bazı hastalıklar, özellikle gece körlüğü dediğimiz kalıtsal hastalıklar, renk körlüğü, bir gözün az gördüğü durumlar bazı meslekleri yapmasına engel oluşturmaktadır. Saptadığımız ve saptayacağımız tüm göz muayeneleri bireyin o anki göz bulguları dışında sistemik hastalıkları hakkında da bilgi vermektedir. Örneğin hipertansiyon, diyabet, romatizmal hastalıklar, metabolik hastalıklar, kolesterol ve bazı sinir sistemi hastalıkları sadece göz muayenelerinin tespitiyle de anlaşılabilmektedir. Yani bu durumda bu muayeneler hem günümüz hem de gelecek için önemlidir. Tanımladığımız ve tanımlayacağımız tüm durumlar bireyin bundan sonraki yaşantısını etkileyecektir.